Arkadaşlar bu yolu kim yaptı? Ne zaman yapıldı? Çok güzel yolunuz olmuş. Çocuklar nasıl? Rahat mı? Güzel mi?
Evet.
Okula nasıl gidiyorsunuz? Rahat gidebiliyorsunuz mu?
Evet.
Tozdan kurtuldunuz mu?
Evet.
Çamur nasıldı eskiden?
Çok kötüydü.
Evet. <laughs> Evet Hakkı amca, ne diyorsun bu yol için?
Vallahi yolumuz iyi oldu. Bilakis Hacer Hanım bu işi şey yapan.
Hacer Hanım size buyurun, şöyle geçin.
He, bize yardımcı olan, emeğe geçen bir arkadaşımız yani ablamız.
Sen ne diyorsun?
Ya Allah razı olsun yapandan, yaptırandan, emeğe geçen herkesten, başkanımızdan, Macit Bey'den, ilçe yönetiminden, Hacer Hanım'dan hepsine teşekkür ediyoruz.
Siz ne dersiniz?
Daha, daha önce yollarımız bozuktu. Gönderenden de, yapandan da, yaptırandan da Allah razı olsun.
Sizler bir şey diyecek misiniz?
Hizmetlere getirenler sebep olanlardan Allah razı olsun.
He.
Bak teyze gel. İn in gel aşağı. Aşağı gel.
Ama yarım bıraktığı yolu da tamamlasa daha iyi olur.
İnşallah otuz Nisan'dan sonra bu yollar tamamlanacak.
Önce böyle mi? Önce çizmeyle geçiyordu, çamurdan yürüyemedik. Önce böyle miydi? Yani herkes hakkını versin.
Değil mi ama?
Tabii bu yapılan...
Evet, şimdi muhtarımız e, geliyor. E, muhtarımızla biraz sonra görüşeceğiz. Nasıl yollar, rahat mı? Evet, muhtarımız geliyor. Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
He. Ee, şimdi yolla ilgili ne diyeceksiniz muhtarım?
Vallahi yolla ilgili yaptıkları bu hizmetten dolayı başkanıma ve daire başkanlarına
ve Hacer Hanım'a ve Hacer Hanım'a
emeğe geçen Hacer Hanım'a emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Fakat bir kısım eksiklerimiz kaldı. İnşallah onları da kısa zamanda kısa zamanda onları da tamamlayalım. Yani köy yerinde şimdi bir yer yapıldı, bir kısım yer kaldığı zaman bu da halk arasında çok dedikodu oluyor. Yani bizim halkımız burada bin metre yap, elli metre şurada kaldığı zaman bin metrenin sözü hiç yapılmıyor. Fakat o kalan elli metre sürekli konuşuluyor. Yani bu kalan hele hele iki tane yolumuza hiç girilmedi.
İki tane karşıda var. Efendim iki tane de bu Çamlı mahallede var. İki, üç yer, başlık alan yer. Yani buralar tamamlandığı zaman hiçbir dedikodu üretilmeyecek ve herkes memnun olacak.
Şimdi daha büyük şehir, daha iyi burası daha büyük şehir kapsamına girmedi. Nedir? yirmi dokuz Nisan'da seçimle beraber gelecek. Şu andan itibaren yani girmediği halde gelip hizmet veriyor. Bunun için ne diyeceksiniz?
Yaptıkları hizmetten çok çok teşekkür ediyoruz yani bu hizmetleri.
Gerekli yerler kaldı.
İnşallah yapılacak.
Başkanımızdan özellikle istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Yani özellikle başkanıma bunu yani iletin.
O bize bakarsa biz ona bakarız.
Bu başlı yerler köy yerinde yani bir kısım yerler kaldığı zaman lafı çok oluyor.
O ucundan az, az, azıcık verdi.
Peki bundan sonra oyu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi vatandaş gereken değerlendirmeyi yapacak. Yani vatandaş nankör değildir.
Yani.
Evet.
Bakacak, ona göre değerlendirmesini yapacak.
Teşekkür ederiz.